Bu şiir tüm isimsizlere gitsin. Bu şiir gözlerime saplanan bedeli ruhta aşktan dönenlere gitsin. Adları A'dan Z'ye, acısından ellerim soğuk, dermanında rüzgar, er ya da geç bugüne kaçak, her biri sanki zehir, sanki ok. Ve onlar öylesine kalabalıkta yalnız, öylesine yalnız yağmur kadar sessiz ki, sesleri sarmalar duvarları. Anlamak için ateşte kül olman gerek. Ve onların kapısından girerken bakışları terk eder bizleri. Benizleri puslu, bakışında perde darbeli. Onları tanımak, yalnızlıkla tanışmak demek. Bazen ıssız, hırıltılı kelimeler hançer. Bazen de gurur ateşleri yakar şehirleri. Bu şiir sizlere, zincir kıran, yanında umut, solda sıfır yatak. Bazen de kalbine akıp giden bir şairdir. Ayakları takılır korkak bakışına. Eller, kollar terinde yer bulmaz. Cesaretinde belki de bir şiir. Girdabında pervasız gözler mayınlı.
Her biri sanki kurşun sesi, saçlarında ayak izi bırakmış yıllar. Kelimeler sağanak yağmuru, konuşmalar ağlamaklı güneşe hasret. Hayat bakışı mazime çarpıyor. Dışı maskeli yüzler izledikçe küçülüyor. Bam telime dokunuyor dostlar. Sen de, sen de isimsizsin. Kalpsizine ışık kapatan şehir. Hani pembe perdeli evler? Hani menekşe salkımlı pencereler? Sen de yalansın. Suçlu gözlerle yemin bozan cadde. Yer yarılsa tekrar gönlümde kalır akıl. Kader kısmet tek zarlık rulet. Talih bulvarında ya boz gün tahtası. Daha olmadı dünden kes yapıştır. İster komedi ister melodram. Biraz da at istersen gözyaşına kahkaha. Aşktan dönen akşam güneşi, tenimde karanlık yansıması, ayaklarıma prangalı sen, kulağımda ay ışığı senfonisi, sensizliğe itilmiş bensizlik, ben de mi dönüyorum aşktan? Dost bildiklerim ellemeyin, bırak kalsın gözlerime binen bakışlar. Biraz da eğlence, oyunu başlatıyor sokak başı köpek. Bir havlama, bir adım, kaldırımlar iz kaybettirene kaydırmaca. Çöp saltanatında kediler sallıyor tırmık.
Ey zaman terzisi, nakışını aşka oyala, kalmasın ruha dar. Dön de bir bak ardına, yanında makaslı rüzgar. Bir tek sen değil yağmur, ağaçlar da ağlıyor. Dalında yol yordam sökük. Bu aralar kendime ağırım. İşin mi yok girdin koynuma. Sanki sahra yolunda aşka model. Paftası çıktı mazinin, can yağmuru iğne iplik. Rüzgarın da izi, aşktan dönen her yürek. Bir kadın ıslaklığında sanki yağmurda az adı yazılı. Bilemedim, soramadım, kim tutuyor yasını göremedim. Dileğimde dileğin yeşil, uykular girmeyen gözler candan bak köşküne. Eylül aşkı sever cam kırığı, tenden ayrılmayan hasret. Gamzelenirken güller, bahar aldırmaz sana. Zamanın güldürdüğü isimsiz, o sen misin? Dünün nostaljik resmi, evet o sen. Yansımanda anladığım yanılgı, yanımdan sanki geldi geçti. Varoluşun seher serinliği ve sen gül, gül ki zindan yalnızlığa ağlasın siyah. Zindan yalnızlığa ağlasın siyah.